Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda size nasıl TikTok takipçi hilesi yapılır bunu göstereceğiz. Günlük beş bin adet, aylık ise ortalama yüz elli bin adet TikTok takipçi hilesi yapabileceksiniz. Bu hileyi tamamen ücretsiz olarak kullanabileceksiniz. Ayrıca asla şifrenize girmeden ve giriş yapmadan dilediğiniz hesaba beş bin takipçi başlatabileceksiniz. Tamamı Türk ve gerçek TikTok takipçi hilesi için bu videoyu sonuna kadar izleyin. Bu TikTok takipçi hilesi çoğu fenomen ve ünlünün kullandığı fakat herkesten gizledikleri bir TikTok takipçi hilesi. Ben size bugün bu TikTok takipçi hilesinin nasıl yapılacağını adım adım anlatacağım arkadaşlar. Fakat bu TikTok takipçi hilesi bazı günlerde ve saatlerde gönderim yapmayabiliyor. Yoğunluktan dolayı veya güncellemeden, e, güncellemelerden dolayı. Bu gibi bir durum ile karşılaşırsanız arkadaşlar, eğer ki siz de bu şekilde bir durumla karşılaşırsanız şimdiden videomuzu beğenin, kullanıcı adınızı yorum kısmına yazın ve kanalımıza abone olun arkadaşlar. Bu adımları gerçekleştiren herkese bizden beş bin takipçi hediye ediyoruz. Mutlaka siz de bu videoyu beğenin, kullanıcı adınızı yorum kısmına yazın ve kanalımıza abone olun. Şimdi sizlere bu hilenin nasıl yapıldığını detaylı olarak anlatacağım ve linkini de zaten vereceğim. Fakat ben linki verdiğimde hemen web sayfasını ziyaret etmeyin. Sonuna kadar izleyin. Nasıl yap- yapıldığını öğrendikten sonra web sayfasını ziyaret edin. Fakat hileyi anlatırken dikkat etmeniz gereken noktaları belirteceğim arkadaşlar dediğim gibi. Bu noktalara dikkat etmezseniz asla hileyi çalıştıramazsınız. Bunu şahsım adına söylüyorum. Kesinlikle sonuna kadar izleyin, nasıl yapıldığını öğrenin. Zaten bu hile hem telefon hem bilgisayar hem de tablet gibi tüm cihazlarda çalışıyor. Asla ve asla herhangi bir program indirmenize gerek kalmıyor ve giriş yapmadan gönül, e, gönül rahatlığıyla arkadaşlar kullanabiliyorsunuz. Bunun dışında bu hileyi kullandığınızda diğer hileler gibi başkalarını takip etmenize gerek yok. Şifreniz istenmediği için yüzde yüz güvenilir bir hile. Hadi gelin şimdi detaylı olarak videomuzu beğenip kullanıcı adınızı yorum kısmına yazdıysanız ve kanalımıza abone olduysanız nasıl yapıldığına bir bakalım arkadaşlar. Sağ üst kısımda ben web sayfasının linkini vereceğim fakat hemen ziyaret etmeyin. Önce nasıl yaptığımı izleyin. Bu web sayfasına ulaştıktan sonra ana sayfasında şu şekilde Instagram, TikTok, YouTube, Twitter gibi tüm hizmetler var burada arkadaşlar. Bunlardan herhangi birini zaten seçerek anında hesabınıza gönderebiliyorsunuz. Fakat biz şu an TikTok takipçi hilesi nasıl yapılır bunu öğreneceğiz arkadaşlar. Sayfanın en altına şu şekilde iniyorsunuz. Telefonda da bilgisayarda da sayfanın en altına indiğinizde tüm hileler yazan bir bölüm var arkadaşlar. Bakın burası. Tüm hilelere tıklıyoruz. Ve burada gördüğünüz gibi sosyal medya ile ilgili tüm hileler çıktı. Instagram takipçi hilesi, TikTok takipçi hilesi veya TikTok beğeni hilesi, TikTok izlenme hilesi gibi. Buradan biz istediğimiz hileyi seçeceğiz. Yani TikTok takipçi hilesini seçiyoruz. Burada diyor ki TikTok takipçi hilesi yapmak için üç yüz doksan saniye bekleyin. Bu geri sayım bitene kadar kesinlikle arkadaşlar sayfadan ayrılmıyoruz. Buraya geliyoruz ve kullanıcı adımızı yazıyoruz. Adet kısmına arkadaşlar günlük beş bin adet yazabiliriz. Eğer ki beş bin adetin üzerinde yazarsanız kesinlikle gönderim yapmaz, yani hile çalışmaz. Kullanıcı adınızı yazarken buraya et işareti yazmıyorsunuz arkadaşlar. Sadece kullanıcı adınızı yazıyorsunuz.
Dediğim gibi şurada belirtilen geri sayımı bekliyorsunuz ve TikTok takipçi hilesi gönder butonuna basıyorsunuz. Dediğim gibi eğer ki hilesi de çalışmazsa videoyu beğenip kullanıcı adınızı yorum kısmına yazarak kanalımıza abone olan herkese beş bin takipçi gönderiyoruz. Siz de bu fırsattan yararlanmak için bu adımları